Dancing I know.
Kayserispor, Başakşehir'i gol yağmuruna tuttu. Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında Kayserispor, evinde Başakşehir'i ağırladı ve sahadan üç ila birlik galibiyetle ayrıldı. Karşılaşma, futbol severlere adeta gol ziyafeti yaşattı. İlk yarıda tek gol. Maçın ilk yarısı, taktiksel bir mücadeleye sahne oldu. Her iki takım da kontrollü bir oyun sergilerken, Kayserispor kırk dördüncü dakikada Carlos Mane'nin golüyle bir ila sıfır öne geçti. İlk yarı bu skorla tamamlandı. İkinci yarıda gol düellosu. İkinci yarıya hızlı başlayan Kayserispor, altmış yedinci dakikada Bahoken'in golüyle farkı ikiye çıkardı. Golden sadece beş dakika sonra Cardoso sahneye çıktı ve skoru üç ila sıfır yaptı. Başakşehir, seksen dokuzuncu dakikada Kenny'nin golüyle umutlansa da, bu gol sadece skoru üç ila bire getirmeye yetti. Puan durumu. Bu galibiyetle Kayserispor puanını yirmi yediye yükseltirken, Başakşehir otuz altı puanda kaldı. Kayserispor, bu galibiyetle ligde rahat bir nefes alırken, Başakşehir ise üst sıralara tırmanma şansını tepti.